Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala Habibina Muhammed. Sallu ala Şefiina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, İskender, Büyük İskender diye tarihte geçen Zülküf Aleyhisselam'ın kıssası burada geçiyor. Dün okumuştuk. Tekrardan bir okuyup anlatmaya çalışalım inşallah. Bir de sana seksen üçüncü ayet Kehf suresi. Bir de sana Zülküf Aleyhisselam'dan, yani Zülkarneyn'den sana soruyorlar. De ki size ondan bir haber okuyacağım. Biz onun için yeryüzünde büyük bir kudret hazırladık ve ona her şeyden bir sebep verdik. O da bir yol tutup gitti. Nihayet güneşin battığı yere vardığı zaman güneşi sanki kara bir balçıkla batıyor buldu. Bir de bunun yanında bir kavim buldu. Biz ona dedik ki ey Zülkarneyn, onları ya cezalandırırsın veya onların hakkında iyi davranırsın. O da demişti ki kim haksızlık ederse muhakkak onu azap edeceğiz. Sonra Rabbine geri döndürülecek. O da onu görülmemiş bir azaba cezalandıracak. Ama her kim de iman edip iyi bir iş tutarsa buna da mükafat olarak en güzel sonuç vardır ve ona emrimizden bir kolaylık söyleriz. Yani burada Allah'ın hükmüyle hükmeden idarecilerin de iyi iş yapanlara e, <clears throat> iyi davranması gerektiği, mükafatlandırması gerektiği, kötü iş yapanlara da cezalandırması gerektiği vurgulanıyor, emri var. Sonra Zülkarneyn Aleyhisselam yine bir yol tuttu. Sonunda güneşin doğduğu ve yere ulaştığı zaman güneşi bir kavim üzerine doğuyor buldu ki onlara güneşin önünden bir şey, bir siper yapmamıştık. İşte Zülkarneyn'in kudret ve saltanatı böyleydi. Ve biz onun yanında olan her şeyi bilgimizle kuşatmıştık. Sonra yine bir yolla daha tuttu. Nihayet iki set arasına vardığı zaman önlerinde neredeyse hiç Söz anlamayan bir kavim buldu. Dediler ki ey Zülkarneyn, Yecüc ve Mecüc bu yerde fesat çıkarıyorlar. Onun için bizimle onlar arasında bir set yapman şartıyla sana bir vergi versek olur mu? Dedi ki Rabbimin beni içinde bulundurduğu iktidar çok hayırlıdır. Haydin siz bana kuvvet ile yardım edin de ben onlarla sizin aranıza bir sağlam engel yapayım. Bana demir kütleleri getirin, tam iki ucu denkleştirdiği zaman körükleyin dedi. Tam onu bir ateş haline koyduğu zaman getirin bana, üzerine erimiş bakır dökeyim dedi. Artık onu ne aşabilirler ne de delebilirler. Evet, bu Yecüc Mecüc hadisesi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde geçiyor. Ahir zamanda, kıyametin kopacağı zamanlarda bu azgın topluluk yeryüzünü istila edecekmiş. İşte Zülkarneyn Aleyhisselam onları hapsettiği dağların arasında olduğu ifade ediliyor. Tabii şu andaki imkanlarla biz bunları bilmiyoruz. Nedir, ne değildir. Dün de söyledim. Ee, bu e, işte toplumdaki hastalıklar, bu koronadır vesaire, dünyayı e, kasıp kavuran e, hastalıklar, o küçücük küçücük hücreler de olabilir deniyor. İşte azgın bir kavim gelecek ahir zamanda, Rabbimiz onların şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin. Bu Rabbimden bir rahmettir. Rabbimin verdiği sözü geldiği zaman da onu dümdüz edecektir. Rabbimin vaadi de hak oldu dedi. Ve o gün kıyamet günü onları bırakıvermişizdir. Dalgalar halinde birbirlerine girerler. Sura da üfürülmüştür. Böylece onların hepsini toplamış da toplamışızdır. Ve cehennemi o gün kafirlere bir gösteriş göstermişizdir. Onlar ki beni hatırlatan ayetlerimizden gözleri bir perde içindeydi, işitmeye de katlanamıyorlardı. Ya o kafirler beni bırakıp da kullarımı kendilerine dost edinenlerini mi edeceklerini mi zannettiler? Biz cehennemi o kafirler için bir konak olarak hazırladık. Yani Allah'ı bırakıp da kulları dost edinenler, Allah'ı unutup da insanlardan medet umanların cehennemde cayır cayır yanacağını burada Rabbimiz bildiriyor. Gerçek dost kimdir? Gerçek dost Allah.
İnsanların sevgisini kazanmak için, insanları memnun etmek için Allah'ın emirlerini çiğnemek insanı felakete sürükler değerli kardeşler. Maalesef günümüzde bu çok oluyor. Yani adam hanımını memnun etmek için Allah'ın emrini hiçe sayıyor. Düşünebiliyor musun? Geçen de söyledim. Adam diyor ki ya hanım benden bu evi isteme diyor. Çok pahalı, gücüm yetmez diyor. Hanımı da diyor ki e, git diyor kredi çek diyor, faizle al diyor. Hanım haram, yok şöyle yok böyle, yok şöyle yok böyle, adamı halden hale sokuyor. Allah'ın emrini adam da çiğniyor. Hanımı razı edecek ya. Gidiyor faize bulaşıyor. Ondan sonra da o faizli evle, bilmem arabayla neyse, dünyalık ne aldıysa ne ailesinde huzur kalıyor, ne evladında hayır kalıyor. Felakete yuvarlanıp gidiyor. İşte Allah'ın emrini, Allah'ın yasağını yerine getirmeyen adamın işte dünyalık e, birisini memnun etmek için yaptığı işin sonucunda böyle oluyor işte. Rabbimiz hepimizi gafletten uyandırsın. Ya ben Allah'tan korkarım. Ne yaparsan yap, git ben bunu yapamam, yapmam diyecek erkek böyle adam lazım. Maalesef o da yok günümüzde, çok az. Evet, gülüyorsunuz da işin gerçeği bu. Öyle iki büklüm, aman aman aman. Tamam hanım sen üzülme, ben Allah'ın emrini de çiğnerim, Resulünün sünnetini de çiğnerim. Ee, neler oluyor neler. Yani memlekette çok iyi bildiğim adamlar vardı böyle. Caminin birinci safını bırakmıyor adam. O gel zaman git zaman işte Hoca Efendi bizim bir düğün var ha, buyurur musunuz? Nasıl bir düğün yapıyorsun hacı abi? Vur patlasın, çal oynasın. Kusura bakma ben öyle düğünlere gelmem. Ha, haberiniz olsun. Daha biz yazı görmedik, düğünlerinizi görmedik de. Öyle düğün müğün yaparsanız hiç kusura bakma. Ee, karılı, cazlı, karışık böyle ne bileyim e, işlere biz Allah'tan korkarız. Öyle düğünlere gitmezdik. E, çağırmayın da yani.
Ya Hacı Baba sen nasıl adamsın ya diyorum. Birinci safı bırakmıyorsun. Sazlı, cazlı, işkili bilmem şöyle böyle düğünler yaptırıyorum. Ya hoca efendi ne yapayım? İşte oğlan durmadı, şu durmadı, çevre durmadı, avrat durmadı. Demek evladımız var, şeref bulmamız lazım. Ya Hacı Baba şerefsizlikten şeref mi umuyorsun diyorum ben. Adam işte böyle yani. Ne yapayım hoca efendi? Ne yapayım hoca efendi? Adam mütevekkil ama o evladı kim yetiştirdi? Sen yetiştirdin. Zamanında hocaya götürmedin, ilgilenmedin, bakmadın, eğitmedin. O da işte başına belayı sardı. Bu bir misal değerli kardeşlerim de. Onun için Allah'ın emri bir tarafa, Resulünün emri e, aynı şekilde aynı tarafta, tağuti düzenler, küfür düzenleri bir tarafa. Yani sen hangisini tercih edeceğine bakacaksın. Ha şöyle bir Müslümanlık yok. Böyle Müslümanlık da çok maalesef. Böyle bir Müslümanlık yok ama böyle olan Müslüman da maalesef çok. Her tarafı memnun eden bir tip. Geliyor burada el pençe divan namaza duruyor. Zannediyorsun muttaki bir adam. Gidiyorsun düğün salonuna fındık kırıyor. Yani o tarafı da memnun ediyor, bu tarafı da. Böyle bir şey yok ya arkadaş. Ee, faize bulaşıyor, bilmem nereye gidiyor. İçki içenlerle oturuyor, lak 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 lak, kadeh kaldırıyor. Bu tip insanlara münafık denir ancak. Rabbimiz hepimizi sapasağlam, böyle hani taş gibi derler ya, yani dost doğru güzel Müslümanlardan eylesin inşallah. El Fatiha.